Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. 25 Ağustos 2022 tarihinde ASELSAN ile TUSAŞ arasında uçak modernizasyonuna yönelik sözleşme imzalandı. İmzalanan sözleşme kamuoyu aydınlatma platformu yoluyla duyuruldu. Bu bağlamda sözleşmenin değeri 671.451.904 TL ve 35.278.330 ABD doları olarak açıklandı. Teslimatların 2022-2025 yıllarında gerçekleştirileceği belirtildi. Sözleşme ile ilgili KAP üzerinden yapılan açıklamada, ASELSAN ile TUSAŞ arasında uçak modernizasyonuna yönelik olarak 25 Ağustos 2022 tarihinde, toplam bedeli 671.451.904 TL ve 35.278.330 ABD doları tutarında bir sözleşme imzalanmıştır. Söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar 2022-2025 yıllarında gerçekleştirilecektir İfadeleri kullanıldı. 9. Hava ve Aviyonik Sistemleri Seminerinde konuşan Savunma Sanayi Başkanlığı Uçak Daire Başkanı Abdurrahman Şerefcan, F-16 Özgür Modernizasyon Projesi kapsamında seri üretim aşamasına geçildiğini açıklamıştı. Can, ilk uçak üzerindeki özgür modernizasyonu tamamlandı, diğer uçaklar üzerindeki seri modernizasyon başladı İfadelerinde bulunmuştu. Özgür Projesi, Türk Hava Kuvvetleri envanterindeki F-16 Blok 30 savaş uçaklarının aviyonik modernizasyonunu kapsamakta. Aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, 10 Ağustos 2022 günü, Haber Global kanalında yayınlanan, Kayıt Altında Özel programında Özgür Projesi'nin ilerleyen dönemde F-16 Blok 40 ve Blok 50'lere uygulanabileceğine değinmişti. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Makine Teknolojileri Kulübü'nün düzenlediği 10. Savunma Sanayi Günlerinde yaptığı sunumda Savunma Sanayi Başkanlığı Elektronik Harp ve Radar Sistemleri Daire Başkanı Ahmet Akyol, Defense Here tarafından paylaşılan sunumda Murat Uçak, İHA-İZA radarı entegrasyon ve deneme aşamasına geçtiğini açıklamıştı.